dört K Medya'dan hepinize merhaba, ben Mustafa. Bayanlar baylar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Her zaman sınavdan bahsediyoruz, sorulardan bahsediyoruz. Önce insanın da bir psikolojik olarak da sınava hazır olması gerekiyor tabii ki. Artık son bir ay gibi bir zamanımız kaldı. Hani sınav çalışmalarımızı hızlandırmamız gerekiyor. Daha basit yöntemleri öğrenmemiz gerekiyor. Yine bugün de vatandaşlık soruları çözeceğiz on beş adet. Sınava hazırlanmak için, ancak öncesinde bir konuşalım, sohbet edelim istedim. Nasılsınız? Hani haliniz, keyfiniz nasıl? Nasıl gidiyor? Hazırlıklarınızı nasıl tamamladınız mı? Sınava ne kadar hazırsınız? Yani bunları da konuşmamız gerekiyor. Sınava giremeyecek arkadaşlar var mı mesela? Başvuru yapıp da giremeyecek durumda olanlar var mı? Mesela ben de sağ elimi kullanamadığım için muhtemelen sağ elimi kullanamıyorum. Muhtemelen yani sınava ben de giremeyeceğim. Belimde de kırık var. Yani insanın psikolojik olarak da sınava hazır olması gerekiyor. Sadece testleri çözerek bilgi olarak değil, psikolojisinin de hazır olması gerekiyor. Bu bağlamda da bir böyle bir giriş yapmak istedim bugün. Şimdi bugün vatandaşlıktan on beş tane soru hazırladım sizlere yine. Kendim de bir yandan çalışıyorum. Bunları hep birlikte çözelim. Daha fazla da vakit kaybetmeyelim. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yine şimdi görme engelli arkadaşlar için ekranda ne yazıyorsa onu tekrar edeceğim. Yani ayrı bir şey söylemeyeceğim. Sorular okuyacağım. Cevaplarını söyleyeceğim. Soruyu okuduktan sonra bir beş saniye gibi on saniye gibi bekleme süresi yapacağım. Çünkü hani bu arada siz de cevaplamaya çalışın. Cevaplarınızı yazın diye. Ardından da cevabını göstereceğim. Hep birlikte böylelikle vatandaşlığı hızlı bir şekilde çözmüş olacağız. Yeni videolar için de sürekli video çekmeye çalışıyorum artık. Hani benim biraz daha iyi. Böyle bir video hazırlayacağım bugün. Yine şifrelerle alakalı bir videomuz da hemen bunun ardından gelecek. Oradan da takip ederek ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olarak alttan abone ol butonuna ücretsiz bir şekilde basabilirsiniz. Yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz attığımız anda. Şimdi arkadaşlar sorularımızı çözümlemeye başlayalım. Vatandaşlıktan on beş adet soru çözümleyeceğiz bugün. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi hukuk kurallarının görevlerinden biri değildir? A. Toplumsal adaleti sağlamak. B. Toplumdaki gelişmelere cevap vermek. C. Toplumsal barışı sağlamak. D. Toplumda hukuki güvenliği sağlamak. E. Vicdani değerlere cevap vermek. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar E şıkkı, vicdani değerlere cevap vermek. İkinci soru. Tarafların bir hukuki işlemi kullandıkları ve ne anlama geldiğini açıklamadıkları hususlarına ilişkin kanunda öngörülen düzenlemeler hukuk kurallarının hangi çeşidini oluşturur? A. Emredici hukuk kuralları. B. Yorumlayıcı hukuk kuralları. C. Tanımlayıcı hukuk kuralları. D. Tamamlayıcı hukuk kuralları. E. Men edici hukuk kuralları.
Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar B şıkkı yorumlayıcı hukuk kuralları. üç. Bir sözleşmenin feshedilmesi nedeniyle uğranılan zarara ne ad verilir? A. Menfi zarar. B. Müspet zarar. C. Manevi zarar. D. Haksız zarar. E. Asli zarar. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar A şıkkı menfi zarar. Bir sözleşmenin feshedilmesiyle uğranılan zarara menfi zarar denilir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre milletler arası anlaşmalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Milletler arası anlaşmaların onaylanması bir kanunla uygun bulma yetkisi meclise aittir. B. Türk kanunlarında değişiklik yapan milletler arası, milletler arası anlaşmalar kısa süreli olsa dahi kanunla uygun bulunmak zorundadır. C. Milletler arası anlaşmaları onaylama ve yayımlama yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. D. Milletler arası anlaşmalardan doğacak sorumluluk Bakanlar Kurulu ile Cumhurbaşkanı'na aittir. E. Temel hak ve hürriyetlerle ilgili konularda milletler arası anlaşma hükümleri öncelikle uygulanır. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar Denizli D şıkkı milletler arası anlaşmalardan doğacak sorumluluk Bakanlar Kurulu ile birlikte Cumhurbaşkanı'na aittir. Bu şıkkımız yanlış arkadaşlar. Beşinci soru. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre bir önceki yılın bütçesinin görüşülüp karara bağlanması aşağıdaki kanunlardan hangisiyle gerçekleşir? A. Yetki Kanunu. B. Af Kanunu. C. Bütçe Kanunu. D. Kesin Hesap Kanunu. E. Para basılmasına karar veren kanun. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar D şıkkı Kesin Hesap Kanunu. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukuku dallarından biri değildir? A. İdare hukuku. B. Ceza hukuku. C. Medeni hukuk. D. Medeni yargılama hukuku. E. Vergi hukuku. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar C şıkkı medeni hukuk. Yedinci soru. Aşağıdaki Türk anayasalarından hangisi çerçeve anayasa niteliğindedir? A. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi. B. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. C. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. D. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. E. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası.
Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar anayasa niteliği, çerçeve anayasa niteliğindeki olan anayasamız hangisi? bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu arkadaşlar. B şıkkı doğru cevap. sekizinci soru. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi memurlara uygulanan yasaklardan biri değildir? A. Kazanç getirici faaliyetlerde bulunma yasağı. B. Sendikalara üye olma yasağı. C. Ticaretle uğraşma yasağı. D. Hediye ve menfaat sağlama yasağı. E. Gizli bilgileri açıklama yasağı. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı B şıkkı sendikalara üye olma yasağı memurlara uygulanan yasaklardan birisi değildir arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı sendikalara üye olma yasağı. Dokuzuncu soru. Memurlukta staj süresi yani adaylık süresi en çok kaç yıldır? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş yıl. Memurlukta staj süresi arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı iki yıldır. Memurlukta staj süresi en fazla iki yıldır arkadaşlar. En az kaçtır peki? En az da bir yıldır arkadaşlar. Unutmayalım. En az derse bir yıl, en çok derse iki yıl. onuncu soru. Doğalgaz ve kömür kullanılmayıp jeotermal enerjide kendi kendine yeten, Türkiye'deki ilk kent olma özelliğini taşıyan şehrimiz aşağıdakilerden hangisidir? A. Uşak, B. Manisa, C. Burdur, pardon C. Bursa, D. Aydın, E. Afyon. Jeotermal enerjide kendi kendine yeten Türkiye'deki ilk kent olma özelliğini taşıyan şehrimiz arkadaşlar. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar kim kendi kendine yeten ilk kent? E şıkkı Afyon arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı Edirne Afyon. on birinci soru. Türkiye'nin en az ilçesi olan ili aşağıdakilerden hangisidir? A. Batman, B. Bayburt, C. Aydın, D. İstanbul, E. Adıyaman. Türkiye'de en az ili olan il arkadaşlar hangisidir? En az ilçesi olan il. B şıkkı arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Bayburt. En az ilçesi olan ilimiz Bayburt. on ikinci soru. Aşağıda verilen anayasal haklardan hangisine savaş, sıkı yönetim, seferberlik ve olağanüstü hal durumlarında dokunulamaz? A. Gösteri yürüyüşü, miting ve toplantı hakları. B. Sendikal haklar. C. Seçme ve seçilme hakları. D. Kişinin dokunulmazlığı ve hürriyet hakkı. E. Maddi ve manevi varlığın bütünlüğü.
Hangi anayasal hakka dokunulmaz arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı maddi ve manevi varlığın bütünlüğü. on üçüncü soru. Türkiye Cumhuriyeti'nde en uzun süre başbakanlık yapan kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. İsmet İnönü, B. Süleyman Demirel, C. Adnan Menderes, D. Recep Tayyip Erdoğan, E. Bülent Ecevit. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar en uzun süre başbakan, en uzun süre başbakanlık yapan kişi kimdir? İsmet İnönü arkadaşlar. Kaç yıl yapmıştır peki? Kaç? on yedi yıl arkadaşlar. İsmet İnönü tam on yedi yıl boyunca başbakanlık yaptı. Peki Recep Tayyip Erdoğan kaç yaptı arkadaşlar? Bileniniz var mı? on iki yıl. Recep Tayyip Erdoğan da on iki yıl boyunca başbakanlık yaptı arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi memurluğu sona erdiren hallerden değildir? A. Memurluktan çıkarılma. B. Emeklilik. C. İstifa. D. Ölüm. E. Anonim şirket hissedarı olma. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar E şıkkı anonim şirket hissedarı olma, memurluğu sona erdiren hallerden birisi değildir arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi bugünkü vatandaşlık sorularımızdaki son soruya geldik. on beşinci sorudayız. Dünyanın üçüncü, Avrupa'nın birinci, tamamı deniz dolgusu üzerine inşa edilen havalimanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Roma Havalimanı, B. Venedik Havalimanı, C. Valencia Havalimanı, D. Orgi Havalimanı, E. Londra Havalimanı. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar ülkemizde bulunan Orgi Havalimanı nerede? Ordu Giresun arkadaşlar. Baş harfleri ve ikinci harfleri Orgi olarak ortak havalimanı Orgi Havalimanı, unutmayalım. Tamamı deniz dolgusu üzerinde bulunan dünyadaki üçüncü, Avrupa'da da birinci inşa, birinci olarak inşa edilmiş havalimanı Orgi Havalimanı'dır arkadaşlar. Ordu Giresun Havalimanı'dır. Bunu da unutmayalım. Böylelikle vatandaşlık testimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Artık sınavımıza bir ay gibi bir süre kaldı. Çok az bir zamanımız var. Çalışmalarımızı iyice artık hızlandırmamız gerekiyor. Önemli yerlere dikkate almamız gerekiyor. Son düzlükte artık ne yapacak? Biliyoruz psikolojik olarak yıprandık. Sınav defalarca ertelendi, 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 tekrar ertelendi.
Artık ama ertelenmesi gözükmüyor, erteleneceği gözükmüyor. Bu yüzden artık son düzlükteyiz, son virajdayız. Bu virajda dönenler, düzlükte depara kalkanlar, çalışmalarını bırakmayanlar sınavı da kazanacaktır arkadaşlar. Bu yüzden çalışmalarımıza ara vermeyelim. İnşallah bir sonraki videolarda da tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bundan sonra da güzel bir video gelecek. yirmi beş adet sınavda çıkması büyük bir ihtimalle çıkması muhtemel. yirmi beş adet soru göstereceğim sizlere. Bir sonraki videoyu da kaçırmayın. Yarın inşallah onu da yayına almayı planlıyoruz. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.